Hocam yine aklın üzerinde bir gücün olup olmadığını kabul eden ve etmeyenden bir özetle girdi oraya.
Tamam.
Şimdi aklın üzerinde bir gücün olduğunun kırılma noktasını tam olarak nasıl anlatabilirsiniz hocam?
Aklın kavrayamadığı bir alan olduğunu, değil mi? Bunu kastediyorsun.
Evet, yani akılla hani dedi ya, akılla üzerindeki, yani kalp alanı diyelim.
Akıl gücünün üstündeki güç. Yani aklın kavrayamadığı alan. Kalp alanı diyelim. Evet. Akılların idrak edemediği, anlayamadığı, ihata edemediği. Çünkü akıl neden ihata edemiyor o alanı? Çünkü akıl sınırlı. Akıl, ukul kelimesinden geldiği için bağ. Bir şeyi bir şeye bağlayan manasındadır akıl. Dolayısıyla yani hep akıl cihetiyle bakmayı İbn Arabi Hazretleri diyor ki hep bir şeyi bir şeyle bağlamak cihetiyle bakarsın. İşte aslında bir şeyi bir şeye bağlamanın ötesi de var. O bağlamaya zorlarsan kendini akıl dairesinde kalmış olursun. Bu sefer akıl
Olan şeyleri bağlı.
olan gördüğü, idrak ettiği, fikrettiği, beş duyusunun verdiği veriler. Bakın akıl sistemimiz nasıl çalışıyor? Beş duyumuzun verisinden gelen donelerin fikir hazinesinde yoğrulmasıyla bir hüküm çıkarırız. İşte burada akıl bu hükmü çıkarmada ana etkendir. Beş duyudan gelen verileri gördüğümüzü, kokladığımızı, tattığımızı, işittiğimizi neyse bunları fikir hazinesinde yoğururuz bu doneleri ve bir şey hakkında bu budur deriz. Bir hüküm çıkarırız yani. İşte bu hükmü çıkaran akıldır. Ama beş duyunun algısı sınırlı olduğu için bu budur hükmünde çoğu zaman isabet etmeyiz. Çünkü beş duyumuzun yine İbn Arabi Hazretleri diyor ki burada duyu, evet duyu o akla taşır o malzemeyi ama duyu da nihayetinde kendi skalası içerisindeki algısını, algıladığı şeyi taşır yani. Kulak işittiğini taşır. Göz gördüğünü taşır. Ama o gördüğümüz hakkında fikrederek, fikir yürüterek hüküm veren yine beyin. Yani biziz. O zaman burada duyuların suçlanması doğru olmaz. Duyu nihayetinde sınırlı, yani görme duyusu belli bir sınır alanındaki şeyleri görüyor.
O da sınırlı. Yani görme
İşitme duyusu belli bir sınır alanındaki sesleri işitiyor. Bununla birlikte biz buradan hükmü veren o zaman ne olmuş oluyor? Akıl. O zaman suçlanacak biri varsa suçlanacak olan duyular değil, akıl.
kendi
Çünkü hüküm vermede hata ediyor. Aklın sınırları dahilinde gelen doneleri değerlendirerek, fikrederek, fikir haznesinde yoğurarak bir sonuç çıkarıyor.
Bu akıl dairesi içerisinde aklın ihata ettiği alanlardır. Bazı insanlar, özellikle felsefeciler, akıl yoluyla meseleleri kabullenirler. Aklına yatmayan, aklın kabul etmediği alan felsefeciler için inkar edilen alandır. Çünkü akıl orayı kabul etmez. Hayırdır, böyle bir şey kabul edilemez. Neden? Çünkü elle tutulur, gözle görülür, somut meselelere bakarlar mesela. Akledilebilmek için. Veya onu akıl dairesinde, akıl çerçevesinde izah edebilmeleri gerekir. Akıl dairesinde izah edemedikleri meseleye kabullenmezler.
Ve konumuz dışındadır da derler belki. Yani bizim
Belki bir kısmı evet konumuz dışı der. Bir kısmı reddeder. Hayır.
algımız bizim ona yetmiyor veya daha insaflı.
Çünkü bazı güruh var. Mesela her şey akılla anlaşılır diye iddia eden güruh var mesela. Bu güruh akıl çerçevesinde sınırlı kaldığı için kendini bloke etmiştir. Aklın ötesindeki meseleleri algılayamaz. Anlayamaz asla.
Hocam bunu dinimize de söyleyen grup da var. Dinimiz akıl dinidir diye söyleyenler.
Dinimiz nakil dinidir. Hata ediyorlar. Bakın, dinimiz nakil dinidir. Akıl dini değil. Çünkü gelen habere imanla mükellefiz. Hadi aklını koy ortaya, gelen habere ispat et. Neyini ispat edeceksin? Allah'ın varlığına iman ettim diyorsun. Hadi aklınla ispat et. Peygamberlerin varlığına iman ettim. Gelen kitaplara iman ettim. Meleklere iman ettim. Hayır ve şerre iman ettim. Hangi birini akılla ortaya koyabilirsin? Akıl hangi birini mutmain olarak evet deyip kabul eder? Allah'ı gören var mı? Yani o bağlamda o teklif geldiğinde. Dolayısıyla dinimiz nakil dinidir. Hazreti Ali'nin bir sözü vardır.
Evet.
Keramallahu veçhe şöyle der. Eğer dinimiz akıl dini olsaydı mesin üstü değil altı mesedilirdi.
Ayağın altı.
Ama biz mesin üstünü mesediyoruz. Halbuki yürürken kirlenecek yeri altıdır. Niye biz üstünü mesediyoruz? Demek ki dinimiz akılla idrak edilip anlaşılacak boyutta değil. Böyle her şeye akılla bakılamaz. Şeriat bir hükmü koymuş. Şimdi ben o şeriatın koymuş olduğu o hükmü mutlak aklıma yatkın bir halde bilmem lazım. Bilmiyorsam kabul etmem dersen dine de giremezsin.
Eyvallah.
Müslüman da olamazsın. O zaman dinden çıkmış olursun. Dindeysen de. Böyle bir şey yok. Yani yine İbn Arabi Hazretleri Fütuhat'ta şunu da ifade ediyor. Şeriatın getirdiği bir hükmü dışta söylemesen de kalpte, içte kabul etmekte zorlanıyorsan o imana itibar edilmez.
Eyvallah.
Dışta diyemiyorsun. Korkuyorsun. Dışta desen kafir olacaksın. Kafirlik damgası yiyeceksin. Ama içinde, kalbinin içinde ya şeriatta böyle demiş. Niye demiş ya böyle? Allah böyle niye emretmiş ki? Yani bu aklıma mantığıma da hiç yatmıyor gibi düşünce geçtiyse o imana itibar edilmez. O iman bozuktur, çürüktür.
Hocam böyle spesifikleştirirsem Allah affetsin, hani kadının başörtüsü meselesinde Hani takmasaydın da falan olur mu?
Hastalıklı imandır. Spesifikleştir bakalım.
Niye böyle bir...
Şimdi o konuda da tabii o konuda da mesela kabul etmeyen, yani bu şeriatta böyle emredilmemesi lazım. Ya bu böyle olmaması lazım. Veya Kur'an'daki bu ayeti yanlış yorumluyorlar ya. Yanlış anlıyorlar. Bu değil gibi bir düşünce içerisindeyse insan, bunun imanı hastalıklıdır. Böyle bir iman itibar edilecek bir iman değildir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bunu net olarak söylemiş mi? Bütün ondan gelen bütün varisleri bunu net olarak söylemiş mi?
Eyvallah.
Değil mi? Net olarak bu ortada mı?
Ortaya.
Ehlullah'ın ifade ettiği eserlerinde, kitaplarında net. Bunların hepsi güya yanılmış. Günümüzdeki aklı evveller hepsinin ötesinde bir akla sahip. Diyor ki bu 1400 senedir bu yanlış yorumlanmış ya. Burada böyle bir şey yok ya.
Akla aykırı ya.
Bunu yanlış anlamış insanlar. Burada Allah böyle emretmiyor diyor. Yani 1400 senedir insanların hepsi yanılmış. Haşa. Bu bizim akıllı doğru da isabet etmiş. Şimdi elimizdeki malzememiz net. Net yani. Hiçbir ihtilaf söz konusu değil. Hiçbir şüphe götürecek bir yanı yok. Net. Bu konuda açık açık net olarak birçok hadis-i şeriflerde mevcut. Kur'an-ı Kerim'deki ayet de mevcut. Ehlullah'ın bu şekildeki ifadeleri de mevcut. Kur'an, sünnet, icma, kıyas hepsinden net yani bu iş. Ama günümüzde tabii artık dinimizi anlamada, algılamada çok farklı bir zamana geldik. Ahir zamandayız. Yani envai çeşit teviller var. Herkes ahkam kesiyor. Herkes alanında profesör maalesef. <laughs> Herkes bir şey söylüyor. Bu budur, bu budur, şu şudur. Yani çok enteresan. Allah selamet versin cümlemize. Allah hidayet etsin. Hani şimdi belli bir altyapısı olmayan insanın bu sefer bütün bu ortamda kafasının karışmasını da insan haklı görüyor yani. Ne yapsın vatandaş? Altyapısı yok. Sağlam bir zeminden gelmemiş, almamış bilgiyi. Diyor ki ben şimdi kime inanayım?
Bilgide o kadar ulaşma şeyi, aracı o kadar fazla ki telefonlar vesaire.
Bilgi kirliliği de çok fazla.
Ama işte
Bilgi kirliliği.
Yani bir kelimeyi bir şeyi aratıyorsunuz, Google'a yazıyorsunuz, envai çeşit bilgi çıkıyor.
En sonunda bakın hiçbir şey anlamayacaksın.
<laughs> Yani zaten orası yani ciddi meselelerde müracaat edilecek bir alan değil bilmeyen için. Bilmeyen için.
Eyvallah.
Çünkü oradan kaynağın hangisinin doğru olduğunu ayırt edemez, bilemez. Yanlış bir kaynaktan bir bilgi alır, ondan sonra sapıtır gider. Allah muhafaza.